Hicretin on yedinci senesinde Ebu Übeyde bin Cerrah radıyallahu anh komutasındaki İslam ordusu <coughs> Şam'a gelen Hazreti Ömer ile Suriye Hicaz sınırında Seri köyünde buluşurlar. Ebu Übeyde radıyallahu anh Şam civarında veba salgını olduğunu Hazreti Ömer'e bildirir. Hazreti Ömer de durumu görüşmek üzere muhacir ve ensarı toplar ve istişarede bulunur. Ne var ki istişarelerden bir sonuç alamaz. Kimisi sen bir görev için çıktın, bundan geri dönmeni uygun görmüyoruz derken, kimisi de insanları tehlikeye atmanı doğru bulmuyoruz der. Hazreti Ömer radıyallahu anh istişarelere devam eder ve son olarak Mekke fethine katılmış muhacirlerle Kureyş'in ileri gelenlerini toplar. Bu son istişareden ittifakla geri dönme ve insanları veba tehlikesine atmama görüşü çıkar. Bunun üzerine Hazreti Ömer Medine'ye geri dönülmesi emrini verir. Fakat ordu komutanı olan Ebu Übeyde radıyallahu anh bu durumu kader inancıyla bağdaştıramamış olacak ki Hazreti Ömer'e, halifeye Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diye sorar. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona keşke bunu sen söylememiş, söylemiş olmasaydın ey Ebu Übeyde. Evet, Allah'ın bir kaderinden diğer bir kaderine kaçıyoruz diye cevap verir. Ve Hazreti Ömer şöyle devam eder. Develerini otlatmak için biri verimli, diğeri kıraç iki yamaçlı bir vadiye götürsen ve onları ister otu bol yerden ister çorak yerden otlatsan, sonuçta her iki yerde de Allah'ın kaderiyle otlatmış olmaz mısın diye sorar. Tam bu sırada daha önce bir iş için aralarından ayrılmış olan Abdurrahman bin Avf çıka gelir ve bu konuyla ilgili ben de bir bilgi var diyerek Hazreti Ömer'e Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu Hazreti Ömer'e aktarır. Şayet bir yerde veba hastalığı olduğunu işitseniz oraya gitmeyin. Bir yerde veba hastalığı çıkarsa ve siz orada bulunursanız vebadan kaçarak oradan çıkmayın.
Bunu duyan Hazreti Ömer kararının isabetli olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisiyle de teyit etmiş olacak. Hazreti Ömer Allah'a hamd eder, orduya geri çekilme emrini verip Medine'ye geri dönerler kıymetli kardeşlerim. Evet, her şeyi yoktan var eden Allahu Teala kainattaki her şeyden haberdardır. Bundan hiç şüphe yok. Vuku bulan her ne varsa ancak onun dilemesi ve kainatta yaşanan bütün olayları ilahi düzen, kader diyoruz. Sünnetullah, Allah'ın değişmez kanunları çerçevesinde olup biter kıymetli kardeşlerim. Kadere iman, İslam dini ile emredilen altı iman esasından biridir. Kadere iman eden mümin, sorumluluklarını hakkıyla yerine getirdiği zaman Rabbinin rızasına nail olacağını bilir. Allah'ın irade ve takdiri dünyada da ahirette de insanın çabasına göre tecelli eder. Kadere iman, insanın kötülüklerinin ve tembelliklerinin asla sebebi olamaz. Yani bunun arkasına sığınamaz kıymetli kardeşlerim. Mümin Allah'ın kendisine verdiği akıl nimetini kullanarak iyiye ve güzele doğru hedefini ne yapar? Belirler kıymetli kardeşlerim. Bununla birlikte Rabbinin takdiri olmadan da hiçbir şeyin gerçekleştiremeyeceği bilinciyle yalnız ona sığınır ve yalnız ondan yardım talep eder kıymetli kardeşlerim. Müslüman iman ve ibadet hayatında da, aile, ticaret, kültürel ve sosyal hayatında da Kur'an ve sünnet ışığında var gücüyle gayretini sarf ettikten sonra takdiri Allah'a bırakmalıdır. Yani biz Allah'ın bize bahşetmiş olduğu imkanlarla, nimetlerle mücadelemizi vereceğiz. Neticeyi Allah takdir eder kıymetli kardeşlerim. Ama hiç kimsenin emeği de ziyan olmaz, Allah ziyan etmez.